Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevvâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli. Ve enfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutetahhirîn. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerîm. El fitratu hamsun, el hitan vel istihdad ve taklimul esfar ve netful ib ve gassuş şarib. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli müminler, Cenab-ı Hak bu mübarek Ramazan ayı vesilesiyle niyetlerimizi, amellerimizi, ibadetlerimizi, tevbelerimizi ve dualarımızı kabul eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri lütfuna, keremine, inayetine, rahmetine, şefkatine mazhar eylesin. Günahlarımızı ve hatalarımızı affeylesin. Cenab-ı Hak vefat eden yakınlarımıza, komşularımıza, akrabalarımıza rahmet eylesin. Ve hasta olan mümin kardeşlerimize şifalar ihsan eylesin. Ve özellikle koronavirüsten dolayı hastanelerde bizlerden dua bekleyen mümin kardeşlerimize şifalar ihsan eylesin ve bu virüsten dolayı vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Sağlık çalışanlarımıza kolaylıklar ve hayırlı ömürler yaşamayı nasip eylesin.
Yüce Rabbimiz kalplerimizi ve kalıplarımızı görünen ve görünmeyen kirlerden muhafaza eylesin ve bizlere dünyada maddi ve manevi yönden temiz bir hayat yaşamayı hepimize nasip eylesin. Değerli müminler, dinimizin amacı öncelikle sağlıklı bir birey ve güvenli bir toplum oluşturmaktır. Bu amacı, bu hedefi gerçekleştirmek için de tabii ki sağlığımızı korumak, temizliğe riayet etmek son derece önemlidir. Bu vesileyle temizlik öncelikle insan olmanın onur ve şerefinin de gerektirdiği tabii bir durum ve aynı zamanda sağlıklı yaşamanın önemli bir şartı ve bizler için de ibadetlerimizi yerine getirebilmek için de dini bir vecibedir. İslam, insanın hayatını maddi ve manevi yönden bir bütün olarak ele alır. Onu farklı bölümlere ayırmaz. Doğumundan ölümüne kadar hem beden sağlığını hem de ruh sağlığını korumaya matuf hükümler getirmiştir. Beden sağlığımızı korumanın tabii ki birinci yolu temizliğimize riayet etmek ve dengeli beslenmektir. Yüce Rabbimizin göndermiş olduğu ilk ayet oku emrinden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben elbiseni temiz tut emriyle de temizliğe riayet etmemizi bizlerden istemektedir. Peygamberimiz temizliği imanın yarısı olarak nitelemiştir. Sağlığımızı korumak için temizliğe riayet etme bu manada önemli ve bu manada önceliklidir. Ancak maddi ve manevi temizlik dediğimiz zaman insanın hem beden sağlığına hem de ruh sağlığına dikkat etmesi ve beden sağlığını ve ruh sağlığını bozacak ve ona zarar verecek her türlü davranıştan uzak durması gerekir. Nitekim Bakara suresi 222. ayeti kerimede kadınların özel hallerinden bahseden ayetin devamında Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. İnna Allah yuhibbut tevvabin. Şüphesiz ki Allah çokça tevbe edenleri ve yuhibbul mütebahhirin ve çokça temizlenenleri sever. Bu ayeti kerime bizlere maddi ve manevi temizliğin birlikte ele alınmasını anlatmaktadır, öğretmektedir. Maddi temizlik dediğimiz zaman tabii ki bunu temin edeceğimiz ilk madde su ile temizliktir. Ve bunun dışında beden temizliği, ağız temizliği, el temizliği ve diğer temizlikler anlaşılır.
Manevi temizlik dediğimiz zaman ise kalp, gönül ve ruh temizliğidir. Kalplerimizi ve gönüllerimizi her türlü kinden, kibirden, riyadan, fitneden, fesattan ve haramlardan muhafaza etmekle gerçekleştirilir. Biz maddi temizlik dediğimiz zaman tabii ki öncelikle beden temizliğinden yola çıkarak konumuzu izah etmeye çalışacağız. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in değişik ayetlerinde özellikle temiz olanları ve temizlenmeyi isteyenleri her zaman çok sevdiğinden bahsetmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da El fıtratu hamsun hadisinde, fıtrat hadisinde fıtrat beş şeydir. Yani ne demek bu? İnsanın yaratılış gerçeği beş adete, yaratılış gereği beş adete riayet etmesi gerekir ifadesinde El fıtratu hamsun, fıtrat beş şeydir. El hitan, bunlardan birincisi sünnet olmaktır. Vel istihdad ve bir diğeri avret mahalli temizliğidir. Ve taklimul esvar, bir diğeri tırnakları kesmektir. Tırnak temizliğidir. Ve netful ib, bir diğeri koltuk altı temizliğidir. Ve gassu şarib ve bir diğeri de bıyıkları kısaltmaktır. Bu hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu ifade ediyor. Fıtrat dediğimiz şey nedir peki? Fıtrat dediğimiz şey ilahi dinlerin ortak uygulamalarına fıtrat diyoruz. Ve aynı zamanda peygamberlerin adeti ve sünnetine fıtrat diyoruz. Ve neticede fıtrat insan olarak yaratılmanın tabii gerekleri anlamına geliyor. O yüzden ilahi dinlerin tamamında var olan beden temizliği bu beş maddede özetlenmiştir değerli müminler. İbn Abidin Reddül Muhtar adlı eserinde bu temizliğin haftada bir defa yapılmasının müstehap, 15 günde yapılmasının caiz ve 40 günden sonraya bırakılmasının tahrimen mekruh olduğunu ifade etmektedir. Bu temizlik aynı zamanda ibadetlerimizin makbul olmasına vesile ve aynı zamanda beden sağlığımızı korumaya sebeptir. Değerli müminler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı ve onun uygulamaları bizim için rehberdir. Bizim için özellikle örnek alacağımız, temizlik konusunda örnek alacağımız ilkeler ve hedefler vardır Peygamberimizin hayatında. İşte beden temizliğinden bahsettik. Bir diğer temizlik ise ağız temizliğidir. Peygamberimiz Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği ve Buhari'nin sahihinde yer alan bir hadiste لَوْلَا اَنْ اَشُقَّ عَلَى اُمَّتِي لَاَمَرْتُهُمْ بِالسِّوَاكِ مَعَ كُلِّ صَلَاةٍ ifadesinde şöyle buyurmaktadır. Ümmetime zor gelmeyeceğini bilseydim her abdest alış sırasında onlara misvakı emrederdim. Ne demek bu? Yani ağız ve diş sağlığını, ağız ve diş temizliğini emrederdim. Her abdest alış sırasında ağız ve diş temizliğini emrederdim. Çünkü hadisleri değerlendirirken araç ve amaçları iyi ayırt etmemiz lazım. Peygamberimizin bu ifadesinde, bu hadisinde amaç ağız sağlığı ve diş temizliğidir. Bunun da birinci yolu temizliktir. Bunun da birinci yolu yemekten sonra ağzımızın ve dişlerimizin fırçalanması ve temizlenmesidir. Daha sonra el temizliğinden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Davud'un Sünen'de yer alan bir hadiste Bereketu da'amil vudu kablehu el vudu ba'dehu hadisinde şöyle buyuruyor. Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri ve ağzı yıkamaktır buyuruyor. Bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uygulaması, bu sünneti hepimize şu virüsün yayıldığı son günlerde günümüzde örnek olması gerekir. Ellerin yıkanması, yemekten önce ve sonra ellerimizin sabunla güzelce yıkanması aynı zamanda günümüzde var olan koronavirüse karşı koruyucu bir tedbir olduğunu bilim adamlarımız bizlere ifade etmektedir. Bir diğer önemli bir temizlik alanımız ise çevre temizliği. Maalesef ifade ediyorum ki çevre temizliği konusunda gerçekten itinalı bir davranış maalesef sergilemiyoruz. Cenab-ı Hak insanı dünyayı, yeryüzünü imar etme, ihya etme görevi vermişken insanoğlu bir takım davranışlarından dolayı yeryüzünü imha ediyor, yeryüzünde ihmal ediyor. Nedir o davranışlar? Yüce Rabbimiz Rum suresi 41. ayeti kerimede bunu şöyle ifade ediyor. وَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِي النَّاسِ. İnsanların kendi elleriyle işlemiş olduğu kötülükler yüzünden karada ve denizde fesat meydana çıktı. Bozgunculuk meydana çıktı. Yeryüzünün dengesi bozuldu. Ekolojik denge bozuldu. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Niye? Çünkü işledikleri o kötülüklerden bir kısmının cezasını dünyada onlara tattırsın. Olur ki bu kötülüklerden, bu günahlardan ve işledikleri yanlış davranışlardan tövbe ederek dönerler diye ayet-i kerime bizlere bu gerçeği ifade ediyor. Peki insanoğlu neyi ihmal ediyor? İnsanoğlu neyi imha ediyor? İşte günümüzde olduğu gibi sağlığımıza ve temizliğe dikkat etmeyerek, Karantina kurallarına riayet etmeyerek bir takım virüslerin diğer insanlara bulaşmasına sebep olarak insan ömrünü ve hayatını hem imha ediyor hem ihmal ediyor. Tedbirlere ihmal etmeyerek diğer insanların sağlığını maalesef ihmal ediyor değerli müminler. O yüzden ifade ediyoruz ki bu manada bu ayet-i kerime bizim hem sağlığımıza hem temizliğimize riayet etmeden bahsediyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği ve Müslim'in sahihinde yer alan bir hadiste İttekul la'aneyni, çok lanet edici iki şeyden sakının. Çok lanet ettiren iki şeyden sakının. Kalu, sahabeler dediler ki ya Resulallah, وَمَنْ لَعَانَانِ ya Resulallah, o lanet edici, ettirici iki şey nedir ey Allah'ın Resulü? Kal, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. اَلَّذ۪ي يَتَخَلَّا ف۪ي طَرِيقِ النَّاسِ اَوْ ف۪ي ظِلِّهِمْ. İnsanların yollarına ve onların gölgeliklerine kirletmek, onları pisletmektir. Bu hadisin ifade ettiği şey şudur değerli müminler. Sadece yol ve gölgelik değildir. Günümüzün şartlarını değerlendirerek insanların ortak kullanım alanlarını kirletmek, insanların ortak kullanım alanlarını pisletmek insana lanet getiren şeydir. Nedir bu ortak kullanım alanlarımız? Yollarımız, meydanlarımız, hastanelerimiz, parklarımız, bahçelerimiz, piknik alanlarımız, bunların hepsi şu an günümüz şartlarında ortak kullanım alanlarımızdır. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle dikkat çekiyor ki bizleri çok lanet ettiren iki şeyden sakının. Değerli müminler, bizler birey olarak yaşamakla beraber topluma karşı sorumluluğumuz olan varlıklarız. İnsanlara karşı sorumluluğumuz var. O yüzden bizim yapacağımız şey ortak kullanım alanlarımızı pisletmemek, ortak kullanım alanlarımızı kirletmemektir ve temizliğe riayet etmektir. Çünkü temizlik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ifadesiyle imanın yarısıdır. İmanın dışa yansıyan davranışıdır. Temizlik imanın dışa yansıyan bir davranışıdır. Haklara riayet etme, diğer insanların haklarına riayet etme aynı zamanda temizliğe riayet etme ile gerçekleşir. Hele şu an başında olduğumuz ve özellikle başımıza gelen bu musibetten dolayı temizliğe son derece riayet etmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Hac suresi 26. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. وَاِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ. Bir zamanlar İbrahim'e Beytullah'ın yerini hazırlamış ve ona şöyle demiştik. اَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا.
Bana hiçbir şeyi eş tutma. Ve zahhir beyti lid-daifine vel-kaimine ve'r-rukka'i sucud. Ve tavaf edenler, ayakta ibadet edenler, rükû ve secdeye varanlar için evimi temiz tut. Ayet-i kerimede ifade edilen, İbrahim Aleyhisselam'a ifade edilen Kabe'nin temiz tutulmasıdır. Camilerimiz, evlerimiz, çevremiz aynı şekilde bu ayet-i kerimenin bize göstermiş olduğu rehberlik çerçevesinde temiz tutulması gereken alanlardır değerli müminler. Manevi temizlikten de kısaca bahsedip konumu bitirmek istiyorum. Manevi temizlik kalp ve gönül temizliğidir. O yüzden manevi temizlik dediğimiz zaman kalplerimizi ve gönüllerimizi kinden, kibirden, fitneden, fesattan, yalandan, iftiradan, gıybetten, riyadan uzak tutmak gerekiyor. Ruh sağlığımız için haramlardan kendimizi uzak tutmamız gerekiyor. Dikkat edin ki mide haram lokmayı hazmetse de vicdan haram lokmayı hazmetmez. Gönül sağlığımız için, ruh sağlığımız için haramlardan mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Haramlarda huzur arayana Cenab-ı Allah huzuru haram kılar. Bu vesileyle Cenab-ı Hak kalplerimizi ve kalıplarımızı her türlü görünen ve görünmeyen kirlerden muhafaza eylesin. Dünya hayatında bizlere maddi ve manevi yönden temiz bir hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak niyetlerimizi, amellerimizi, ibadetlerimizi, tevbelerimizi ve dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak şehitlerimizin emaneti olan vatanımızı, milletimizi, devletimizi, memleketimizi her türlü semavi ve arizi musibet ve felaketlerden, her türlü bulaşıcı hastalıklardan, depremlerden, yangınlardan muhafaza eylesin. Aziz şehitlerimize rahmet eylesin. Kahraman gazilerimize sağlık ve sıhhat ve afiyet ihsan eylesin. Dünyanın değişik bölgelerinde mazlum, mağdur, muhtaç mümin kardeşlerimize nusretiyle muamele eylesin. Hayırların fethi, şerlerin defi, dua ve tövbelerimizin kabulü için ömrümüzü günahlarla, kötülüklerle, haramlarla, haksızlıklarla israf etmeden son nefeslerimizi verinceye kadar İslam üzere, ihsan üzere, ihlas üzere, istikamet ve iktisat üzere yaşayabilmek ve emanetimizi iman üzere teslim edebilmek için ve özellikle Allah rızası için ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.